Ne yapıyorsun anne, iyi misin?
İyiyim. İyi diyeyim, iyi olayım. İyiyim ki de.
Bir yaşına daha girdin.
101 oldum.
101 mi oldun şimdi?
Yan ettim.
100 mü iyiydi, 101 mi iyi?
100 değil, 101 değil. Hele daha çok yaşıyor Allah izin verirse. Ölümden korkuram kardeş, beni ölüme demeyin. Bak ben ölümden korkuyorum.
Neden?
Niçin korkuram, niye gideyim altta durayım? Ha bu iş dururken, konuşurken, yiyir içirken, namaz kılırken, selavatımı getirirken orada gideyim niye lal durayım?
Ama öyle de gideceğiz, böyle de gideceğiz.
Yok kardeş yok, ben ele gitmirem de. Ben ele, <laughs> beni yoktan yollamayın. Bak ben oralara gitmişim. Ben yerim, ev beni durur.
Ama ya öyle ya da böyle her canlı gidiyor.
Gidecek ama neydim? Yok, niye beni erken yollamayın? Hele yok, ben gitmeyeceğim. Hele yok, yok. Niye gideyim bu altta durayım? Yok kardeş.
Ana gidiyor, baba gidiyor, kardeş gidiyor, emmi gidiyor, dayı gidiyor.
Ah onu deme. Üç tane kardeş gitti. Kardeşlerim gitti, anam gitti. Ama onlar gitti. Neydi? Ben niye gideyim? Onlar, anama ben baktım, babama baktım. Zaten bu ekmeği ben ondan yiyeceğim.
Allah o zaman sana uzun uzun ömür versin, sağlık versin.
He, amin, amin. Esasdan sen de ben de amin.
Biz de inşallah 202. yaşına geliriz. Allah söyledi, 200 diyorduk az daha ya.
İnşallah, inşallah.
200.
He, iki o hayırlı ağzan kurban olayım. O hayırlı ağzan kurban olayım. Anda ben sana ne diyeyim ulan? Ulan ben sana ne diyeyim? O hayırlı ağzan kurban olayım. Bana kalsa 200 de az.
Ciddi mi diyorsun ya?
Vallahi ciddi değilim. Vallahi ciddi değilim. Vallahi demek ne demek? Allah'ın adı an abdestliyem vay. Elə. Niye gideyim?
O zaman rekor kırarsın ya.
He, he.
Rekor kırmış olursun, rekor.
Daha iyi değil.
İyi.
He, vallahi.
Sen hiç 200 yıl yaşayan duydun mu?
Yok, duymadım. Duymadım da belki ben olurum. Ola Allah'ın yanında ne yok? Çok iste, bol iste, helal iste. İste, az isteme. O bizi yaratmış, o ver, o verir.
Eyvallah.
Çok iste, az isteme.
Ne yapıyorsun anne, iyi misin?